Çok ay çoktu. Bir kedi ıslak yemek alacağız. Şimdi ne aldım arkadaşlar? Yani üçüncü kata da aldık arkadaşlar. Şimdi yani yani bunları ıslak yemek kedimize de vereceğiz. Sonra da eve de gideceğiz. Durun bay bay. Ay durun bir şey değil demiştim. Temizledim. Demiştim. Demiştim. Kim? Yani şey eve de dedik biz. Şimdi bay bay durun bir şey diyeceğim. Şimdi pişi de evdedir. Ben de bay bayın. Yemekleri yiyir pişi. Islak yemeği yiyir pişi. Ama bilmirəm niyə kuru yemeği yemir. Yəqin hastalanıb. Nerede? Bay bayın.